Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde beş artı bir çok güzel bir villanın tanıtımı için geldim. iki milyon beş yüz bin T L ile satışta. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber evi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Araç girişimiz ve yaya girişimiz orada. Çok güzel bir seramik seçimi olmuş. Hemen girişimizin sağ tarafında da yirmi beş otuz metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz var. Havuz da şu anda çalışır vaziyette zaten. Ev çok güzel. üç yüz metrekare arsa içerisinde gerçekten güzel bir villa. Yönder Koleji'nin, yani şimdi Sınav Koleji'nin, eski adıyla Yönder Koleji'nin alt tarafında İmbat yoluna giderken sağda solda bir yerde kalıyor zaten. Artık buraların tamamı villa dolu. Tanımazsınız bile. Burada bir depo var. İçerisi bayağı dolu. Geniş bir yeşil alanımız var. Burada da bir villa tanıttık. Burası da duruyor. iki milyon beş yüz. Burası da iki milyon beş yüz. Arkadaki bahçe geniş ama. Oradan daha geniş bir bahçesi. Şu yan tarafı da biz satmıştık hatta. Geçenlerde de söylemiştik. Denizli'ydi değil mi Ali abi? Denizli Ali abi. Orada aynı şekilde. Bunların metrekareleri aynı. Arsa payları aynı. Villalar hemen hemen birbiriyle aynı ama bu akıllı sistem. Diğerlerinden farklı olarak akıllı sistem. Buradan da zaten girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evin tamamı aynı. Artık birebir aynı gibi. Girdiğimizde böyle bir antremiz var. Tavan aydınlatma sistemi bu şekilde düşünülmüş. Girişin sol tarafında Akuvox marka. Akuvox. İlk defa görüyorum markayı. Akuvox marka bir akıllı sistem kumanda paneli var. Telefonunuzu indirebiliyorsunuz. Girişin sol tarafında mutfak. Benim arkamda salon, karşısında da yani yukarıya çıkış merdivenlerinin altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Salondan başlayalım. Buradaki evler çok geniş. Buradaki evler çok geniş. altı kırk beş. altı kırk beş. altı kırk beşe nedir buranın boyutu? yedi, pardon dört yetmiş. altı kırk beşe dört yetmiş boyutlarında güzel bir salon arkadaşlar. Gerçekten şık. Bakın renk karmaşası yok. Bembeyaz duvarlar, beyaz tavan, spot, gün ışığı ve amber ışığı. Gayet güzel, şık, kullanışlı bir salon olmuş. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatımız da mevcut arkadaşlar bu arada. Burada bunu da söyleyelim. Hemen şuradan açabilirsek.
Evet, yani böyle akıllı sistem olduğu için hani basıncı açılıyor zannettim, açılmıyormuş. Burada da mutfağımız var. Çok geniş bir mutfak. Kalabalık aileler için birebir. Gerçekten çok geniş, güzel bir mutfak. Burası biraz kirli. Temizlenmesi lazım. Temizlendikten sonra gelir tekrar çekimini yaparız. Gayet güzel, geniş. Hatta ölçeyim buraya gelmişken. Yani elimizde alet de varken. üç yirmi dokuza dört kırk iki arkadaşlar. üç yirmi dokuza dört kırk iki boyutlarında güzel bir mutfak. Kapılar mat beyaz. Kulplar yine siyah renkte. Çerçeveler antresit gri renginde. Biraz daha açığı tabii bu renkler. Aslında şimdi biraz koyusuna da antresit gri diyorlar. Açığına da antresit gri diyorlar. Bir ilginç. Kimse antresit gri'nin hangi renk olduğunu bilmiyor galiba. Şimdi orta kata çıktığımızda üç tane odamız, iki oda burada, bir tane oda burada. Arkamda ortak kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Gayet güzel bir villa arkadaşlar. Şimdi burada ne dedik? üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Lambayı kapattık çünkü kamerada böyle gidip geliyor. Ee, bazı renkleri algılamıyor kamera. Burada geniş güzel bir odamız var. Soldaki odadan başladık. Nedir buranın boyutu? Nedir buranın boyutu? iki doksan dokuza dört elli dört. iki doksan dokuza dört elli dört boyutlarında orada bir balkon var. Sabit balkon. Gayet güzel. Tavan yüksekliği çok yüksek geldi bana. iki yetmiş sekiz. Normalde iki elli yapıyorlar. iki yetmiş sekiz bayağı yüksek. Gayet güzel. Eski köy evleri genelde üç metre falan oluyor. Eski köy evleri. Mesela bizim Çorum'daki evin tavanı çok yüksekti. O da yazın mükemmel oluyordu. Yazın mükemmel oluyordu. Bu arada Çorumlu olduğumu tekrarlamış oldum arkadaşlar. Çorumluğumla övünüyorum. üç otuza beş kırk üç boyutlarında güzel bir oda. Yerler laminat. Ortak kullanım alanları mermer görünümlü seramik. Artık bunların tamamını biliyoruz ama seramikten seramiğe de fark var. Mesela çok güzel. Çok güzel bir seramik seçilmiş. Ortak kullanım banyo lavabomuz da burada. Gayet güzel. Duman sensörümüz var. Alarm sistemimiz var. Her şeyiyle hazır bir evde oturmuş olacaksınız. Burayı da açalım. Burada da geniş bir yatak odası, ebeveyn banyolu yatak odası var. Buranın ledleri yanmadı galiba. Ledlerini de yakmam lazım. Kesinlikle mavidir led. Deneyelim. Evet. Mavi led olduğunda karanlık duruyor. Üstü kapatalım, yanlar kalsın. Burası da dört kırk altıya dört kırk altıya dört on bir boyutlarında bir oda. Burada yatak başlığı yapılmış.
Yani keşke amber ışığı kullanılsaymış, daha güzel olurmuş. Burada da neyimiz var? Buradan açalım. Ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Ebeveyn banyomuz var. Gayet geniş, güzel. Odanın boyutlarını söyledim. dört kırk altıya dört on bir. Burada da bir balkon var. Şöyle gösterebilirsin istersen. Hani çok da rüzgarlı hava, bu yüzden sesim e, zor anlaşılacağı için balkonlara çıkmıyorum arkadaşlar. Ne dedik? beş artı bir. üç oda burada, iki oda da yukarıda. Toplamda beş odamız var. beş odamız var. iki tane de terasımız var. Şimdi çıktığımızda bir iki oda burada. Sol tarafta bir teras ve sağ tarafta da bir odadan çıktığımız terasımız var. Nasıl yapalım? İlk önce bu terasa bakalım hatta. Direkt soldan devam edelim. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo var. Ve onun yanında geniş bir arka terasımız var. Şimdi seçenekler dahilinde yapılabiliyor. Artık müteahhitin tercihlerine bağlı nedir? Burada mesela teras yapmadılar, arka teras. Arkaya bir çamaşır odası gibi bir yer, depo gibi bir yer koymuşlar. Yan taraf da öyle yapmıştı. Bu insanlar da buraya direkt teras yapmış. Şimdi bu tercih meselesi, yapmışlar. Güzel. Gerçekten güzel. Şık. Kullanışlı. Yani ne olur orayı kapatırsınız. İşte çamaşır odası gibi kullanırsınız. Bu tarafı da teras olarak kullanırsınız. Ama deniz manzarası yoksa o terasa çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Yani ben terasta ev alayım, terasında oturayım diyorsanız zor. Çünkü bahçeli evlerde genelde bahçe kullanılıyor. Teras kata çok da çıkılmıyor. üç on dörde dört yirmi dört. üç on dörde dört yirmi dört arkadaşlar. Gayet güzel bir oda. Ve son odamız. Son odamız. Son odamız nedir buranın boyutu? Bugün çok yorucu bir gündü. Tapuyla uğraştık. Artı çekimler, artı kendi yaptığımız inşaatlar var. Onlarla uğraşıyoruz. üç metreye altı kırk iki. Bayağı uzun. üç metreye altı kırk iki. üç metreye altı kırk iki güzel. Burada o kadar çok ev var ki. Sağda solda her yerde ev var. Burada da ön terasımız var. Şimdi buradan satılık bir sürü yer var. Şimdi hepsini saymaya kalksak emin olun zaman yetmez arkadaşlar. Ama genel olarak hepsi de artık aynı kalitede. Çünkü kaliteli yapmak zorundalar. Kaliteli yapmak zorundalar. Neden? Yoksa satamayacaklarını onlar da biliyor. Gayet güzel bir villa yapılmış buraya da. Zaten Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu çevre emin olun bir iki sene içinde komple dolacaktır. Orada dört milyona da villalar tanıttık. Burada iki milyon beş yüze de var. iki milyon iki yüze de var. iki milyona da var. İstediğiniz rakamlarda var arkadaşlar. Bunun için aramanız yeterli. Seçenekleri gösteririz elimizdeki. Gayet güzel bir villa. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.